Merhaba, bu videoda Web iki nokta sıfır araçlarından biri olan Face.co'yu inceleyeceğiz. Face.co, kullanımı kolay, üyelik gerektirmeyen ücretsiz bir avatar oluşturma aracıdır. Bu platformda kendi avatarlarınızı istediğiniz yapılarda oluşturabilir, var olan avatarlardan yararlanıp düzenleyebilirsiniz. Web tarayıcınızın adres çubuğuna Face.co yazarak Face.co sitesine ulaşabilirsiniz. İlk başta karşımıza cinsiyet seçenekleri gelmekte. Buradan oluşturmak istediğimiz avatarın cinsiyetini belirleyelim. Çalışacağımız sayfaya geldik. Burada öğrencilerinize kendi avatarlarını yapmalarını isteyebilir. Bir kültür konusu geçiyorsa o kültüre ait genetikler ile ilgili çalışmalara yer verebilirsiniz. Dilerseniz random butonuna tıklayarak rastgele bir avatardan yararlanabilir ya da sıfırdan başlayarak kendi karakterinizi yaratabilirsiniz. Ben dünyadaki etnik kökenleri karıştırarak bir avatar hazırlayacağım. Bu yüzden reset'e tıklayarak avatarımı sıfırlamış oluyorum. Sol tarafta avatarımızı, avatarımızın duruşunu düzenleyebileceğimiz araçları ve ten rengi seçimlerini görmekteyiz. Yüz hatlarını düzenlemek için Face bölümünden yüzün şeklini, ağzını, burnunu ve kulaklarını düzenleyebilirsiniz. Ben ilk olarak şeklinden başlamak istiyorum. Yuvarlak bir yüz hattı seçiyorum. Daha sonra dudakları için mouth kısmına tıklıyorum. Burada dudakların rengini de ayarlamak için bir bölüm verilmiş. Buradan istediğiniz tonu seçebilirsiniz. Burun kısmı için nose'a tıklayarak seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Kulaklar için ise ears'e tıklayabilirsiniz. Gözleri düzenlemek için Eyes bölümüne tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi göz şekli, iris ve kaşları ayarlayabilirsiniz. İsterseniz gözlük de ekleyebilirsiniz. Saçlarımız için de Hair bölümüne tıklıyoruz. Burada da aynı şekilde saçın rengini, boyutunu ayarlayabilirsiniz. Sırada giysimizi seçmeye. Buradan kıyafet modelinizi ve rengini ayarlayabilirsiniz.
Ve son olarak arka planımızı seçiyoruz. Avatarımızı hazırladığımıza göre ister share diyerek belirli platformlarda paylaşabilir ya da indirme butonuna tıklayarak P N G formatında istediğiniz boyutta indirebilirsiniz. Bu sayede öğrenciler kendi avatarlarını yaparken eğlenecek, aynı zamanda bunları dijital olarak canlı derslerinde, proje ve ödevlerinde kullanabilecekler. Artık siz de Face.Co ile kendi avatarınızı oluştururken eğlenebilir ve paylaşabilirsiniz.